Selamünaleyküm, merhaba hayvansever dostlar. Ee, bugün Karacabey'deyiz. Vahit abinin e, kıraathanesinin olduğu salmalardayız. Ee, burası e, kiralık salmalar var burada. İsteyenler bu salmaları kiralayabiliyorlar bu, bu çatıda. Bakın burada ben ortamı size göstereyim arkadaşlar. Burada bölme bölme çatıyı bölmüşler. Burada salmalar var. Bu salmaları isteyen istediği gibi kiralıyor. İstediği kuşu besliyor. Şimdi salmaların içinde ne tür kuşlar var hep birlikte göreceğiz. Şuradan start verelim mesela. Burada ne var? Burada bir tane önümüzde dev bir, harbiden dev yani. Bir dev bir kuşumuz var. Macar devi midir? Tekirdağ kuşu mudur? Çok büyük bir kuş. Burada ondan sonra e, hünkârı var arkadaşlar burada. Bu salmamızda hünkârı var. Yine o karşımızda paçasız. Ne diye geçiyor onlar? Paçasız bir tür kuş var. Ee, Macar var. Macar bangosu var. Burada böyle bir salma. Biraz hızlı geçelim. Çok sürebilir. Uzun sürebilir videomuz. Burada gördüğünüz gibi mus, e, musullar var arkadaşlar burada. Kerkük kuşları var. Şebap tarzı. Düz kafa, çift tepe, arka tepe. Kostüm salması. Burası da yine bir kostüm salması. Kostüm güvercinlerini üretiyorlar burada da. Tam karşımızda çok yakışıklı bir arka tepe şebabımız var. Uzun bir kuş. Erkek, gümbür gümbür bir erkek. Burada. Bu salmamızda arkadaşlar burada postalar var. Bakın burada posta güvercinleri var. Yani sarı postalar var.
Kararttık ekranı. Kapalı, kapalıyorum. Yani burada karışık, ağırlıklı olarak burada postaları bakıcı olarak kullanmışlar bu salmada sanırsam. Hemen bu yan tarafa geçelim. Ortam dediğim gibi bu şekilde. Burada hemen önümüzde Macar bangosu var. Macar bangosu var. Karşımıza bir tip var bu salmada. Arkadaşlar bakın orada hünkârı var, çok güzel. Bu salmada şimdi aklıma geldi, o paçasızlar rahibe diye geçiyor veya İngiliz nun diye geçiyor. Bu salmada süs kuşu salması. Tipler var, balinalar var, rahibeler var, hünkâriler var. <clears throat> Bu salmaya bakalım. Bu salmada şabap, burada kostüm kuşları var arkadaşlar gördüğüm kadarıyla. Nasıl video çok zevkli değil mi? Salmalardan ne çıkacağını kimse bilmiyor. Bakın burada kaplama miskiler var. Süs kuşları var burada, balina gibi. Bu kümesimize geldik. Önümüzde şu anda bir tane Arkatepe Tekirdağ kuşu var. Bu salmada, bu kümeste. Beyaz, beyaz oyun kuşu var. Bakalım şuraya geçelim. Bu salmaya geçelim arkadaşlar. Burada neler var? Burada kırmızı tipler var. Yine bu öten kuş da bıldırcın sanırsam, bıcırık bıcırık öten bir kuş var burada. Bu salmada yine hünkârı var. Balina var orada, bakın arkadaşlar. Balina var. İngiliz nunlar var burada. Paçasız rahibeler var.
Orada çok güzel bir siyah beyaz hünkâr var bakın. Şu salmaya geçelim. Burada neler var? Burada da arkadaşlar miskiler var arkadaşlar. Kuveyt miskileri var. Düz. Düz kafa Kuveyt miskileri var bu salmada da. Orada yavruya kusan bir kuşumuz var. Soldan. Burada hangi, nasıl tür kuşlarımız var bakalım. Vay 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 vay. Orada bir tanesi yeme düşmüş. Cükcükümüz de orada yeme düşmüş. Arkadaşlar burada da oyun kuşları var. Şöyle göstereyim. Mardinler var bu salmada da. Ağırlıklı Mardin, evet. Burada da ağırlıklı Mardin kuşları var. Şu salma, salmamıza geçelim. Bu salma oldukça büyük. Burada karşımıza ilk hünkârı çıktı. Burada da ağırlıklı olarak süs kuşu var, hünkârı var. Balina var. Kesme kafa baskalar var. Kanat baskalar var. Bak tam karşımıza sarı bir tane kanat baska var. Dediğim gibi yine hünkâriler var orada. Bakalım şimdi salmaları dolanıyoruz arkadaşlar. Bu salmamız kostüm. Karşımıza duran arka tepe bir çakmaklı var burada. Ön tepe sabunimiz burada. Arkadaşlar o öten bıldırcınlar onlar. <coughs> Bu salmamızda balinalar var. Bakın burada.
Bakıcı olarak kullandıkları paçasızlar var ama bu salma balina salması. Yine postaları bakıcı olarak kullanmışlar. Bu salmamız da yine balina salması. Balina güvercinleri var burada. Bayağı, ama bunlar bayağı iri. Kasalı balinalar var. Orada yavruda yumurtada olanlar var gördüğüm kadarıyla. Bakın şurayı yukarı zoomlasam bu kuş, anaçlar bayağı iriler burada. Bu salmamıza geldik. Burada Macar bangosu var. Tam karşımıza Macar bangosu çıktı. Balina çıktı. Bu salma ağırlıklı olarak yine balina arkadaşlar. Bakın burada, burada yine çok kasalı balinalar var. Yani iri balina kuşlar var burada süs kuşu olarak. Macar bangosu var, çok hoş. Mavi kafa, kırmızı kafa, siyah kafa balinalar var. Bu salmamıza gel- geldik. <coughs> Bu salmamız da oldukça hoş. Hünkârı var arkadaşlar. Bakın. Hünkârı var. Balina var. Kırmızı, mavi Tekirdağ makaracıları var burada karşımızda. Çok güzel yine hünkâriler var burada. Önümüzde gül kurusu var. Suluğun arkasında olan gül kurusu. Macar bangosu var. Yine paçasız yine sanırsam bu paçasızlar da dönek sanırım arkadaşlar. Beyaz dönekler var burada. İlginç. Her zaman karşınıza çıkmaz. Bak bu beyaz dönekler. E artık kelebek midir, dönek midir bilmiyorum ama çıplaklar böyle. Ne çıplağı diye geçiyor bunlar bilmiyorum. Ama çok hoş, çok güzel kuşlar ama. Şu vallahi bakmaya doyamazsınız. Bakın orada dişi yuvasını atladı, erkek de altta. Çok güzel kuş, çok hoşuma gitti. Adını, cinsini bilmek isterdim. Orada heybetli bir Amerikan rakkas var. Bakın sele serpe duruyor.
Çok hoşuma giden salmalardan birisiydi. Bu salmaya geldik. Bu salmada da balinalar var. Sarı kafa, kırmızı kafa. Tam karşımızda Macar bangosu var. Hemen üstünde demkeş var orada. Hemen demkeşin yanında tip var. Hemen tipin altında kırmızı kafa bir tane nun var. Ra- rahibe kuş var. Sarı kafalar zaten buraya dizilmişler. Startı bu salmadan verdiydik arkadaşlar. Şimdi son salmamızdayız. Bakın orada yerde üretim amaçlı kullanılan, bakın çok büyük bir Macar devi var. Macar devi var. Yerde de kostüm kuşları var. <clears throat> Arka tepe kostüm kuşları var. Arkadaşlar çekim bu kadar. Bursa Karacabey'de olduğumuzu söylemiştik. Burada kuş besleme kültürü bu şekilde. İşte bölüm bölüm bölmeler var. İsteyen bunları kiralayabiliyor ve istediği kuşu üretiyor. Bu salmalardaki kuşları size tanıtmaya çalıştım. Lütfen beğeni ve la, beğeni atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi Birol Karalı kanalınıza kanalından esirgemeyin arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.